Çok çok teşekkür ediyoruz ve şimdi
Dedim İstanbul'dan bahsettim. Türk Hava Yolları'na gidelim. Türk Hava Yolları dünyanın en önemli markalarından biri haline geldi. 10 sene önce Türk Hava Yolları'nın böyle bir yeri yoktu, hepimiz hatırlıyoruz. Bugün Türk Hava Yolları 342 destinasyona gidiyor. Ve 400'e yakın uçak filosuna sahip bir havaalanı. Bugün baktığımız zaman İGA, ilk yapıldığında ya yanlış mı yapıldı, bu kadar maliyete katlanılmalı mıydı diye tartışılan bir yerdi, değil mi? Şu anda Avrupa'nın en fazla yolcu trafiğine sahip havaalanı haline geldi. Dün günde 1200 uçak iniyor ve kalkıyor, biliyor musunuz? Yılda 400 bin uçak demek bu. Türkiye'de İGA'dan geçip transit yolcu dahil uçan yolcu sayısı ne kadar biliyor musunuz? 70 milyon civarında. Türk Hava Yolları'nın uçurduğu yolcu ne kadar biliyor musunuz? 71-72 milyon civarında. Türk Hava Yolları tek başına 17 milyar dolarlık döviz geliri sağlıyor Türkiye'mize. Burada bitiyor mu? Bitmiyor. Türk Hava Yollarımızla beraber Türkiye'nin turizmine de çok kısaca gireyim. Bu sene değil, geçen sene 2022 yılında Türkiye'ye 51,5 milyon turist geldi. 46 milyar dolar turizm geliri elde ettik. 2023 hedefimiz ne biliyor musunuz? 60 milyon turist, 56 milyar dolar turizm geliri. Turizm Bakanımız açıkladı. Her geçen gün bir adım daha ileri gidiyor. Aselsan'ımız burada. 81 ülkeye ihracat yapıyor. Geçen sene 400 milyon doların üzerinde ihracatı var. Son 5 yılda 671 markayı ürünü yerlileştirmiş durumda. Bunlar az başarılar değil. Galata Port. Bundan herhalde 3-4 hafta önce Galata Port'u ziyaret ettim. Dünyanın ilk yer altında olan kruvaziyer terminali o kadar güzel bir yapıyı inşa etmişler ki gerçekten insan gurur duyuyor. Aynı anda 3 tane gemi yanaşabiliyor. Ampute milli takımımız bizim gurur kaynağımız. 8 tane restoranımız bu kapsamda listeye girdi. 50'nin üzerinde Türk restoranı da Michelin Guide'ı içerisinde. Biz Mustafa Başkanımızın dediği gibi 1 dolar 44 sentlik ihracat birim kilogram fiyatına sahibiz. Yeter mi yetmez. Çok daha yukarılara çıkartmamız lazım. Bugün bir savunma sanayinde 50-60 dolarları konuşuyoruz. Aselsan'a geldiğimiz zaman bazen 1000 dolarları konuşuyoruz. Dolayısıyla ihracatımızı ve değerimizi daha da arttırmamız gerekiyor. Küresel İnovasyon Endeksine ilk kez girmeyi başardık. Şu anda 37. sıradayız.
Küresel ticarette oyunun kuralları yeniden yazılıyor, kartlar yeniden dağılıyor. Bu süreçte riskler ve fırsatlar da var. Biz de fırsatlara odaklandık.
Ticaretin değişen dinamikleri göz önünde bulundurarak Türkiye İhracatçılar Meclisi'nin misyon ve vizyonunu yeniden ele aldık. Ve diyoruz ki Türkiye'nin en çok ihracat yapan ilk ülkeden biri yapma vizyonuyla bütün çalışmalarımızı bu kapsamda yürütüyoruz. 2022'de ihracat kilogram birim değerimiz 1.44 dolar. Önceki yıla istinaden %15 gibi bir artış sağladık. Ama önümüzde koymuş olduğumuz hedeflere baktığımız zaman birim fiyattaki bu miktar, bu değer yeterli değil. Diyoruz ki en kısa zamanda 2 dolara, hatta 3 doların üzerine çıkmak durumundayız. Değeri de arttırmanın yolu aslında belli. Yüksek teknoloji, Ar-Ge'ye, tasarıma, inovasyona ve markalaşmaya odaklanmalıyız.
Plaketini Sayın Pınar Elez takdim edecek ama sizi biraz daha böyle alacağım efendim. Ben de büyük bir alkışla ve salondan güçlü bir